Merhaba arkadaşlar. <clears throat> Bugün size yine bu yazmış olduğum Zi kitabında değindiğim kilo alma ve kilo verme ile ilgili konular var. Hepimizin günümüzde önemli problemlerinden biri olan bir şey bu. Bugün kilo verme konusunu konuşacağız. Size bununla ilgili kısa bir video hazırladım. Kilo verme konusu sadece bu diyetlerle vesairelerle olan bir şey değil. Bu zihinsel iyileşme konularının kapsamında konuşuyoruz bugün. Zaten benim bu videolarım bu zihinsel iyileşme ile ilgili konular. İlaçsız tedavi şekli bu. Yani biz çeşitli işte onu yiyelim, bunu yemeyelim, işte egzersiz yapalım vesaire falan filan yanında bu işin ağırlıklı olarak yine beyinde bittiğini bir kere anlamamız lazım. Ben de uzun yıllardan beri <clears throat> bu işlerle uğraşan biri olarak birçok konunun bizim beynimizde düzelebildiğini, beyinsel iyileşmeyle, zihinsel iyileşmeyle birçok şeyi iyileştirebileceğimizi gördüm. Ve bunları da önce kendime, ondan sonra da çevremde bazı problemleri olan insanlara, arkadaşlara anlatmaya, onlara yardımcı olmaya çalışıyorum. Biliyorsunuz bu bir yerimiz kırıldığı zaman da doktora gidiyoruz. Doktor o kemiği birbirine tutturuyor ve beyin orada bir kırık olduğunu anlıyor ve oraya başlıyor kemik örmeye. Yani düşünebiliyor musunuz? Bir insan vücudu beyin gücüyle oraya bir kemik kaynatabiliyor. Yani kemiği yeniden yapıyor vücut ve o kemiği yapıyor, yapıyor, yapıyor. Ondan sonra da orası tam kaynadığını anladığı anda da duruyor. Yani doğanın gücüne, Allah'ın gücüne bakın. Yani bunun gibi biz beynimizle de birçok vücudumuzdaki hastalığı vesaireyi iyileştirebiliyoruz. Önemli olan bunu beynimizde, zihnimizde nasıl organize edeceğiz ve bu süreçleri nasıl kullanacağız? Yani kilo verme konusu da bunlardan bir tanesi.
Dediğim gibi biz birçok metotlar deniyoruz. İşte diyet konusunda özellikle. Ve bazı insanlar çok uzun zaman uğraşsalar da kilo veremiyorlar da, hatta aldıkları da oluyor. Öncelikle kendimden size söyleyeyim, ben neredeyse işte 20 seneden beri 72 kiloyum. Yani kendi kilomu sabitleyip aynı ayarda tutabiliyorum. Ne yapmalıyız? Bizim bakış açımızla, yani zihinsel iyileşme teknikleriyle biz nasıl kilo verebiliriz? Önce bunun neresinden başlayalım? Bunun neresinden başlayacağımız noktası şudur. Öncelikle kendimizi sevmemiz lazım. Yani bütün bu işin en başındaki birinci madde bu arkadaşlar. Kendini sevmek. Yani kendini sevmeyen insanlar kilo veremezler. Aynı şekilde bunun tersi, bütün anlattıklarımın tersi de kilo alma ile ilgili düşünebilirsiniz. Biz burada kilo vermeyi konuşacağız. Yani kendini sevmeyen, kendine barışık olmayan insanlar çok uğraşsalar da kilo veremiyorlar. Bunun sebebi nedir? Bunun dayandığı sebep şu, biz beynimizde böyle bir düşünce yerleştirdiysek, kendimizi sevmiyorsak, beyin bunu şöyle algılıyor. Ben zaten çirkin bir insanım, zaten işte çok kiloluyum, beni kimse beğenmez, beni kimse zaten sevmiyor, versem ne olur, vermesem ne olur falan gibi. Böyle bir algı içindeysek biz bu konunun dışındaki konularda işte onu yeme, bunu içme, şudur budur bir sürü şey yapmak gerekiyor. Durup dururken de kilo verilmiyor. Ama öncelikle kendimizi sevmiyorsak, aynaya baktığımızda kendimizi sevmiyorsak, kendimizle barışık değilsek, ben zaten çirkinim, beni kim alacak, kim satacak, yani ben kilo versem ne olur, vermesem ne olur gibi bir düşünceniz varsa kilo veremiyorsunuz arkadaşlar. Öncelikle kendimizi seveceğiz. Yani Allah ne güzel bak işte kolumuz, kanadımız sağlam, vücudumuz sağlam, yürüyebiliyoruz, gözlerimiz görüyor vesaire gibi Allah'a şükretmek lazım ve kendimizi sevmemiz lazım. Kendimizi sevince kilo verebiliriz de alabiliriz de. Öncelikle kendimizi seveceğiz. Yani birinci maddemiz bu. İkincisi isteyeceğiz. İnsan istemeden hiçbir şey olmuyor. Yani bir şeyi istememiz lazım. Ben de bugün burada bakın size bir şeyler anlatayım, yardımcı olayım diye istedim, oturdum. Yani beni hiç kimse mecbur etmedi böyle bir video hazırlamaya. İstemek başarmanın yarısıdır. Yani bir şey isteyeceksiniz ve ondan sonrası kolay yaparsınız. Ben de kilo vereceğim diyorsanız kilo verirsiniz. İkinci konu bu. İstemek ve başlamak. Ondan sonra da başlayacaksınız.
Ondan sonra kendinize makul süreler koymanız gerekiyor. Yani ben işte bugün ayın diyelim ki 15'i, önümüzdeki ayın 15'ine kadar ben 1 kilo verebilirim. Veremez misiniz? Yani 10 kilo değil, 1 kilo. Makul süreler koymak ve makul kilolar koymak. Ben diyeceksiniz önümüzdeki ayın yani bir ay sonra 1 kilo vermeye niyet ediyorum deyin. Ve kendinizi buna göre hazırlayın. Zaten göreceksiniz bir ayın sonunda 1 de 2 kilo da verebilirsiniz. Öyle büyük kilolar vereceğim falan diye şey yapmadım. Tekrar ediyorum, bu zihinsel iyileşme. Yani ilaçsız tedavi. İlaç yok bunda. Ben işimizde öyle diyetti, bilmem neydi, şuydu buydu yok. Demek ki ikinci olarak çok isteyeceksiniz, başlayacaksınız ve kendinize makul süreler koyacaksınız. Makul süre. O bitecek, ondan sonra tekrar ben diyeceksin bir ay sonra işte 2 kilo daha vereceğim falan gibi. Bu şekilde büyük kilolar vereceğim diye şey yapmayın. Yavaş. Kendimden işte size bir örnek verdim. Neredeyse 20 seneden beri 72 kiloyum. Yani uzun süreli eğer bir yaşam stili haline getirirseniz bunu ne kilo verirsiniz ne alırsınız. Vücut belli bir kiloda durur ve gayet mutlu bir şekilde yaşarsınız. İstediğiniz şeyi yiyip içebilirsiniz. Ben şimdi bir oturuşta bazen yarım kilo baklava yiyebilirim. Yerim, ne olacak? Önemli olan her gün yememek. Her gün yerseniz kilo alırsınız tabii ama senede bir kere oturmuşsun 5 tane baklava yemişsin. Ne olur, bir şey olmaz. İstediğiniz her şeyi yiyebilirsiniz. Makul süre koymak ve makul kilo koymak dedim. Yine bunlardan en önemli maddelerden bir tanesi, bir kere madem ki böyle bir yola girdiniz, niyet ettiniz, böyle bir şeye başladınızsa oyunun kurallarına, yani oyuna kalkan oynayacak diye bir atasözü var. Bir oyuna başladınızsa ona göre hareket etmeniz lazım. Burada da şöyle bir şey, kendinize bir dikkat edin. Ben günde ne kadar yürüyorum, ne kadar koşuyorum, ne kadar hareketliyim gibi ona bir bakın. Onu biliyorsunuz zaten kendinizi. Eğer kilo verecekseniz bu hareketliliğinizi bir misli arttırmanız lazım. Bir misli. Daha fazla hareket. Yani ne bileyim buradan okula yürüyerek gidiyorsanız işte dediğim gibi dönüşte de yürüyerek gelin. Mesela işte arabayla gelmeyin vesaire gibi. Yani iki mislini arttırmanız lazım hareketlerinizi. Ve yemeğinizi de yarıya indirmeniz lazım. %50 de daha az yiyeceksiniz.
Herkes dediğim gibi kendini bilir ne kadar yediğini. Ne bileyim işte bir oturuşta bir tabağa 2 biber dolması koyuyorsanız bir biber dolması koyacaksınız. 4 tane yaprak sarma yiyorsanız 2 tane yiyeceksiniz. Ne bileyim 2 tane şekerpare yiyorsanız bir tane yiyeceksiniz. Her şeyi yarıya indireceksiniz. Bu da kolay. Bunun dayandığı bir şey de var. Tatmin olmak. Ne demek tatmin olmak? Yediklerinizle tatmin olacaksınız. Yani düşünün şu kadar kare çikolatalar var biliyorsunuz. Bunun tamamını yemekle dörtte birini yeme arasında büyük bir fark var mı? Bir düşünün. Tekrar ediyorum. Bu zihinsel iyileşme. Zihnimizle, beyinde oturtturuyoruz her şeyi. Yani bir kare çikolatayı yemekle onun dörtte birini yemek aynıdır. Ha onun 5 tanesini yemişsin, ha dörtte birini yemişsin. Yani o damakta, ağızda dolaşırken yediğin sürece aldığın bir mutluluk ondan sonra gidiyor. Yani madem ki kilo vereceksin, her yediğinizin daha azını yiyerek tatmin olduğunuzu hissetmeniz lazım. Bunu kafanıza oturttuğunuz zaman kendinize engel de olursunuz. Yani ne bileyim işte 4 dilim baklava yiyeceğinize bir dilim yersiniz. Öyle. Yemek ki tatmin olmak. Başka bir madde daha var. Dikkat etmek. Yediklerinize dikkat edeceksiniz. Ne demek dikkat etmek? Yani ben kilo alıcı bir şey mi yiyorum? Bu bana kilo aldırır mı? Çok mu yağlı? Çok mu hamur işi? İşte bütün bunları biz de biliyoruz. İşte un, şeker, ondan sonra böyle maddelerin, yağlı maddelerin bize kilo aldırdığını, yani çok yağlı, çok şekerli bilmem ne yediklerinize dikkat edeceksiniz. Yani gördüğünüz anda zaten onu, o size kilo aldırır mı aldırmaz mı biliyorsunuz. Bu yüzden daha çok kilo aldırmayacak şeyleri yemeye dikkat etmeniz gerekiyor. Ben de öyle, yani devamlı dikkat edeceksiniz. Yani bu bir hayatta devamlı bir yaşam stili olacak size. Böyle yaşamanız gerekiyor. O zaman ben şimdi bir arkadaşımla, bir tanıdıklarımla, dostumla yemeğe giderim. Patlayana kadar yerim. Ne olacak? Bir kere yiyorsun. En güzel tatları da yerim. Meyveleri de ne bulsan istediğiniz kadar yiyin. Yani ne olacak? Ayda bir kere hiçbir şey olmaz. Ha, bir şey daha var. Bu demiştim ya size. Bir ay boyunca diyelim ki işte 1 kilo vereceğim diye kendinize şartlayacaksınız. Ona göre hedef koyacaksınız. Ona göre bir ayın sonuna kadar da ben bakacağım ne kadar kilo verebilecek miyim diye. Bakacaksınız ki teraziye çıkacaksınız. Vermişsiniz 1 kilo, 1,5 kilo, ne kadar güzel. Ha, onun sonunda da kendinize bir ödül koymalısınız. Ben bu ayın sonunda eğer şu kiloyu inersem kendime şu ödülü vereceğim. Kendinize böyle bir ödül de şey yapabilirsiniz. Biraz eğlenceli de olabilir. Tekrar ediyorum. Zihin.
Zihinle iyileşme bu. Tekrar bakın bir şeyle kilo verilmiyor. Kilo vermek değil sadece, verdikten sonra da aynı şekilde bunları yaparak devam etmeniz gerekiyor. Bir başka olay kilo vermek için yine bunların tamamını yerine getirmeniz lazım. Bir tanesini yapmakla olmuyor yalnız. İdeal vücut ölçülerinde, sizin ulaşmaya çalıştığınız vücut ölçülerindeki bir mankenin bir fotoğrafını giyinip soyunduğunuz elbise dolabınızın camına, aynasına, kapağının içine vesaire bir yerine asabilirsiniz, onu yapıştırın. Bu kendinizin daha önce ideal kilonuzdaki olduğunuz haliniz de olabilir. Ama sizin çok beğendiğiniz şu anda bir mankenin koymanız da yarar var. Ona baktıkça vücut sizi onun gibi olmaya doğru zorlayacaktır. O hedefe götürmek isteyecektir. Sevdiğiniz bir şeye doğru. Yani doğada her şey sevgi üzerine kurulur. Onu seviyorsanız ona yaklaşmaya çalışırsınız. Bu nedenle de bilirsiniz, birbirini çok seven insanlar zaman içinde birbirine benzemeye başlarlar. Ha derler ya siz kardeş gibisiniz. Bazı çiftleri görürüz. Evli ya da sevgili benzemeye başlarlar birbirlerine. Çok enteresandır. Bayan erkek olmasına rağmen iki ayrı cins birbirine bir süre sonra kardeş gibi benzemeye başlarlar. Davranışları, hareketleri, gülüşleri, bakışları. Vücut sizi beğeniyorsanız ona doğru ulaştırmaya çalışıyor. Yani bu beğendiğiniz bir mankenin vesairenin resmi sizi böyle bu şeye doğru yolculuğa çıkarmaya çalışır. Şimdi vücudun koruma mekanizması vardır. Bizim kafatasımız beynimizi ve buradaki organları korur. Vücudumuzdaki kaburgalar bu iç organlarımızı korur. Leğen kemiğimiz buradaki organları korur ve vücudun bir koruma düzeni vardır. <clears throat> Bu yüzden de vücut kiloyu da korumak ister. Her şeyini korumak ister. Bizim bilinçaltımızda da bunun kodları vardır. Ve vücut bir şeyini vermek istemez. Bu nedenle de bu da basit bir konu gibidir ama da bunu da böyle düşünün. Ben kilo vereceğim diye düşünmemeye, ben ideal kiloma ineceğim gibi, bir şeyi vereceğim gibi kafanızda böyle bir düşünceyle pek şey yapmayın. Bu düşünceyi yerleştirmeyin. İdeal kiloma ineceğim diye kendinizi şartlayın. Kafanızda böyle bir düşünce olsun.
Kendini sevmek demiştik. Kendini sevmek kişisel özelliklerinizi de kapsar. Giyim kuşamınızda bakın bugün şimdi size bu videoyu çekeceğim diye çok sevdiğim bir gömleğimi giydim. Çıktım karşınıza. Bilirsiniz güzel bir laf vardır. İyi giyim insanı yürütür, para konuşturur gibi. Siz de güzel giyindiğiniz zaman kendinizi daha çok seversiniz. Daha mutlu olursunuz. Hatta giydiğiniz renklerin, elbisenin, her şeyin size verdiği bir his vardır. Bazı bir şeyi giyersiniz, onda rahatsız olursunuz. O sizi mutlu etmez. Vücudunuz iter onu. Onun için de kendinizi yaşlı hissedersiniz. Bu yüzden de kendinizi güzelleştirmeye, güzel dizayn etmeye çalıştım. Bakın kafama işte jöle sürdüm. En güzel sevdiğim gömleğimi giydim. Bu kameranın açısını vesaire hesapladım. Sevdiğim bir yerde size çekim yapıyorum. Yani bu sevgi üzerine, mutluluk üzerine odaklı düşünmeniz lazım şey yaparken de. Hep son zamanlarda en çok sevdiğiniz kıyafetleri giyin. Herkes aa bugün ne kadar güzel olmuşsun vesaire desin. Bunları eğer yaparsanız bu da sizin kendinizi en başta dersin, yani bu konunun en başında söylediğim kendini sevmek. Yani başkalarından da takdiri gördükçe siz kendinizi daha da çok sevmeye başlarsınız. Bir konu daha var, önemli bir konu. Akşamleyin saat 6-7'den sonra yemek yememeniz gerekiyor. Saat 7'den sonraki özellikle yemekler, hele 8'den sonraki yemekler çok kilo aldırır. Bu nedenle yeni evlenen çiftler özellikle hani akşam işte kocam gelecek evde bir yemek yapayım, şöyle yapayım, evde yemekler, yemek seremonileri olur. Aslında bunlar en büyük şeydir ve bu nedenle de yeni evliler başlarlar yavaş yavaş göbek almaya. Ondan sonra da birbirlerini beğenmemeye başlarlar. Bunlar kötü şeylere sonuç. Yani bu kadın da evde yemek yapmıyor. Yani evde yemek yapmayan kadın kötü bir bayan. Ondan sonra vesaire gibi böyle bir şey vardır. Yani eve gelince evde beraber yemek yenecek. Ya işte yemek yenecek de sonucu böyle oluyor. Yani akşamleyin mümkün olduğunca, yani sabahleyin vezir gibi, öğlenleyin zengin gibi ya da padişah gibi, akşamleyin de fakir gibi yemek yemeniz lazım. Sabahleyin vezir gibi diyorum. Yani sabahleyin normal bir kahvaltı yapın. Ağır bir kahvaltıya gerek yok ama öğlenleyin yemeğinizi kuvvetli yiyin. Akşamleyin de hafif. Çünkü akşamleyin saat 7'den 8'den sonra metabolizmamız da dinlenmeye geçiyor.
Bütün gün o da yoruluyor vesaire, yoruluyoruz bilmem ne. Bu yüzden akşamleyin saat özellikle 7'den 8'den sonraki yemekler kilo aldırır. Bu nedenle akşamleyin de ben işte bir kurabiye, birkaç tane işte küçük kek, bir muz, bir portakal, portakal suyu, çay, yani bunun gibi hafif şeyler. Yani bütün bunlarla idare ediyorum. Ha, arada bir akşam yemeğine gidersiniz. Güzel işte mezeler, şunlar, bunlar, yemekler, her şeyi yiyebilirsiniz. Arada bir bunlar normal. Yani hiç korkmayın. İstediğiniz gibi yiyebilirsiniz. Bakın deminden beri de size onu ye, bunu yeme falan demedim. Her şeyi yiyebilirsiniz. Ama bu dediklerime dikkat ettiğiniz anda göreceksiniz. Çok kısa sürede istediğiniz kiloya ulaşırsınız. Bir de 21 gün diye bir metot vardır. İnsan beyninde, biz yeni bir yere taşındığımız zaman 21 gün sonra unuturuz eski evimizi. Yani 21 günde bazı şeyler insanın kafasına oturur. Bu son olarak da size söyleyeceğim. Bu 21 gün maddesini unutmayın. Bu dediklerimi, bunların madde madde kafanızda 21 gün sabah, gece, gündüz, akşam yatarken, yatağınıza ilk yattığınızda ne yapacaktım ben, şunlar, şunlar. Bunları kafanıza yerleştirin. Hani bir insana nasıl 40 kere deli dersin, deli olur falan diye bir laf var bunun gibi. Bir şeyi söyleye söyleye o insanın beyninde yerleşiyor. Siz de bunu kafanıza bu yaşam biçimini yerleştirebilmek için bu dediğim şeyleri kafanıza oturtmaya bakın. 21 gün sonunda da bu zaten otomatiğe bağlanır, oturur. Bunu da güzel bir yaşam biçimi olarak şey yaparsınız ve göreceksiniz. İlaçsız olarak herhangi bir diyetsiz, egzersizsiz 5-6 ay içinde hiç acelemiz yok. Beyin acele işlere gelmiyor. İnsanla uğraşıyoruz. Öyle hemen yarın öyle olacak, öbür gün böyle bir şey yok. Yavaş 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 bir yıl içinde, 6 ay içinde, 7 ay içinde ideal kilonuza doğru inmeye başlarsınız. Hatta daha fazla gelirse kilonuz, bunun süresini uzaltırsınız. İnene kadar yavaş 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 ve hiç sağlığınızı da bozmadan, keyfinizi de bozmadan mutlu bir şekilde ideal kilonuza inersiniz. İnşallah bana da dua edersiniz. Hepinize selam ve sevgilerimi sunuyorum. Hoşçakalın.